Selamlar kardeşlerim. Bugün yine hayattan bıkmış, bezmiş, artık ölmek istiyorum diyen, diplerde sürünen bir kardeşimizle yine konuştum. Tabii bu bir mümin için kabul edilemez bir durum. Yani Nazım el-Kıbrisi'nin şöyle bir lafı var. Ey insan, senin yerin melekatın yanıdır. Senin yerlerde ne işin var? Sen melekatın yanına davetlisin. Kendine gel, özünü bul. Peki neyi bulmamız gerekiyor? Nasıl yükselmemiz gerekiyor? Nasıl pozitife geçmemiz gerekiyor? Nasıl olacak bu iş? Dört tarafı kapalı bir duvardayız sanki. Şu dünyada sıkıştık kaldık. Nedir bu yaradanın derdi de bizi buraya attı? <laughs> Diyebilirsiniz, dersiniz, deyin de yani. Sorgulayın da. Yine diyor ki Rabbimiz, sorgulamaz mısınız, akletmez misiniz demiyor mu Kur'an'da? Aynı zamanda diyor ki ben kulumun zannı üzereyim. Sen Allah'ı seni sınavlara koyup acı çektirip sabredecek mi etmeyecek mi, sessiz mi duracak, dişini sıkıp yoksa isyan mı edecek diye böyle bekleyip durup sonra al sana ceza al sana ödül diyecek biri olarak zannedersen zaten sistem sana öyle gelir. Ödül ceza sistemiyle çalışır. Ama sevgi, Yaradan'ın seni sevdiğini bilirsen, Yaradan'ın seni sevdiğini anlarsan burada kalmak da zor gelmez. İbadet de zor gelmez. Düşünmek de, araştırmak da. Şimdi biz aman dinden çıkarım, aman Allah inkar mı ediyor yoksa bu? Evren dedi, eyvah dinden çıkıyoruz bilmem. Arkadaşlar, abdestinden şüphesi olmayanın dışarıdan yani bir müdahaleyle imanı tehlikeye girmez. Siz karşıdakinin ilmini alın, dinleyin bakalım ne diyor. Hemen yargıya girmeyin. Evren demek artı Yaradan'ın sistemi demek. Bize gösterdiği sistem, dünya, çözmemiz gereken sistem ki biliyorsunuz Peygamber Efendimiz'e ilk ayet oku gelmiştir. Peki ne okuyacak bir düşündünüz mü? İkinci ayet yok. Sadece birinci ayet geldi. Oku. Rabbinin adıyla oku. Ne okuyacak? Şu an sizin, benim, hepimizin okuması gerekeni ne kadar değerli olduğumuzu, ne kadar mucizevi olduğumuzu. Bize iki radyo istasyonu koymuş Allahü Teala istediklerimizi çekmek için. Biri kalbimiz, biri ağzımız. Kalbimizle hissedip ağzımızla çıkarttığımız her şeyi çekeriz. İnanın para, pul, ev, araba, her şeyi kendimize çekebiliriz. Bu güç var. Ve inanın bu gücü keşfettiğinizde bunların hiçbirinin değeri olmayacak sizin için ve çekmek bile istemeyeceksiniz. O kadar değersizleşecek ki.
Bunun için de ilim ve çaba. Oturduğunuz yerden olmuyor tabii. Yani oturduğunuz yerden derken taş atıp kolunuzda yorulmayacak. Dediğim gibi iki radyo istasyonunu kullanmak. Kalbiniz ve diliniz. Önce kendinize değer vereceksiniz. Kendimize değer vereceğiz. Yani ben şunu yapayım, çocuklarıma bunu yapayım, eşime bunu yapayım, kendiminkini yarın hallederim, şuram ağrıyor, ondan sonraki gün bakarım, kendime de şöyle. Önce kendiniz, en değerli sizsiniz. En değerli bir tane sensin yani. Sen olmazsan çocuk yok, sen olmazsan eş yok, sen olmazsan hiçbir şey yok. Kendini kötü hissediyorsan bütün şartelleri indir. Çocukların ödevleri dursun, ev dağınık kalsın, dursun her şey. Sen tehlikedesin ya, sen kötü hissediyorsun. Hayır, hemen iyi hissetmen lazım. Allah'ım iyi hissetmem için neler mümkün, bundan daha güzeli için neler mümkün. Artık o gün ne istiyorsan. Yani komik videolar izleyebilirsin, meditasyon yapabilirsin, kendini iyi hissettirecek şeyler düşünebilirsin. O anlık müzik mi dinlemek istiyorsun, ne yapmak istiyorsun? Ve kendini iyi hissetmek için elinden geleni yapacaksın. Neden biliyor musun? Uçaklarda oksijen maskesi düştüğünde ne derler? Önce kendine, sonra yanındakine. Önce kendine, sonra çocuğuna. Neden? Çocuk ne olursa olsun önce ben yaşayayım da çocuk ölürse ölsün mü? Bu bir bencillik değil. Hayır. Sen iyi olmazsan yanındakiler de iyi olmaz. Sen sağlam olmazsan yanındakiler de sağlam olmaz. Onun için önce sen. Önce sen sağlam olacaksın. İyileşmesi gereken sensin önce. Çocuğum işte psikolojik şöyle, kocam öfkeli, bunlar bunlar. Hayır, önce kendine odaklanacaksın. Mutluluk ne çocuklar büyüyünce, ne ev alınca, ne yarın şunu halledince, para kazanınca, işi büyütünce, ne bileyim, yarın mutluluk yok. Bugün sen varsın ve sadece bugün var. Bugün bedeninde sabah yepyeni hücreler var. Biliyorsunuzdur, hücreler her gün yenilenir. Yani yarın bugünkü sen olmayacaksın. Bugün bu hücreler sende ve sen onları öfkeyle, üzüntüyle, kırgınlıkla, kendine küsmekle uğurlamayacaksın. Kandır biraz beynini. Hiç olmuyorsa daha mutlu olmam için neler mümkün, daha iyi hissetmem için neler mümkün. Bunları Rabbimizden isteyin. Bakın neler mümkün diyoruz ama yani tabii hepimiz dinimizden dolayı Arapça dualara alışmışız. Ama bizim Rabbimiz Türkçe bilmiyor mu? Ayetlerden bahsetmiyorum. Ayetlerin farklı bir enerjisi, frekansı var. Tabii ki ayet okuyacağız. Türkçesini de okuyacağız, Arapçasını da okuyacağız. O ayrı bir şey ama duaları Türkçe okuyun. Neden? Beyniniz onu algılasın ne dediğinizi, kalbiniz de onunla heyecanlansın ve onay versin. O titreşim dalgalansın. Arapça okurken Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Bunların manasını bilmeden söylediğinizde, hissetmediğinizde o frekans titreşmez ve kendinize çekemezsiniz. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bir başbakanın karşısına çıkacaksınız. Sekreterleri ya da danışmanları elinize bir dilekçe veriyor. Bir derdinizi anlatacaksınız ama resmi bir dilekçe veriyor. Bu anlatım tarzı budur diyor. Bunu oku, okuyarak derdini anlat. O da sana cevap versin, işte işini görsün. Gittiniz başbakanın karşısına, yakanızı iliklediniz. Sonra işte kağıttan okudunuz derdinizi, resmi bir şekilde söylediniz. O da işte prosedür neyse gerekeni yapacak. Ama düşünsenize samimi bir şekilde o kişiyi ne dediğinizin farkındasınız. İşte seni şöyle şöyle, ben seni çok araştırdım, biliyorum, tanıyorum, takip ediyorum, o kadar da seviyorum. Sayın Başkanım, senin şöyle şöyle vasıfların var. Şöyle yardımseversin, böyle iyi niyetlisin. Benim de maruzatım var. Ben tabii yani bir vatandaşım, pek devletine hani faydası da olmayan sizin gözünüzde bir vatandaşım kendi halinde ama siz kudretli, siz iyi niyetli, iyimser, vatandaşına yardımı seven bir insan olarak, bir başkan olarak rica ediyorum lütfen bana yardım edin. Böyle samimi bir yaklaşımla mı elinden geleni yapar, prosedürün dışına bile çıkar, inisiyatifler kullanır? Yoksa resmi dilekçeyi okuduktan sonra mı size daha samimi olur? Tabii ki sıfatlarını saydığınızda, onu övdüğünüzde. Peki Rabbimize resmi olarak sadece ezbere okuduğunuz, kalbinizde hissetmediğiniz, beyninizle manasını bile bilmediğiniz bir yaklaşımla istediğinizde yani cevabı nasıl olur? Ya da Allah'ım ben biliyorum sen Vehhab'sın. Senin Vehhab esman var. Böyle bir sıfatın var. Bol bol karşılıksız verensin. Ver bana ya Rabbim, bunu istiyorum. Yücelt beni Rafi isminin tecellisiyle. Senin Rafi ismin var, bunu biliyorum. Yüceltensin sen. Beni de yücelt. Sen adilsin. Ya Rabbi şöyle şöyle bir maruzatım var. Sen adilsin, adaletinle yardım et. Senin adaletini bu duruma tecelli ettir. Dediğinizde mi size Rabbimiz daha samimi bir şekilde cevap verir? Yoksa anlamını bile bilmediğiniz Arapça dualarla mı? İşte bu mantıkla bakın. Samimiyetinizi kalbinizle, beyninizle birleştirip ortaya koyarsanız sizde sıçrama olur. Yani namazda bile oturduğumuzda manasını bilerek Ettehiyyatı okuduğumuzda aslında Rabbimiz Peygamber Efendimiz'i yerine koyup kendine hitap ettirdiği Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat kelimesi, bütün güzellikler sanadır Allah'ım. Bunu söyletiyor. Peygamber Efendimizin yerine koydurup bizi söyletiyor. Sonra onun Peygamber Efendimiz'e söylediğini söyletiyor. Sonra Cebrail'in onların ikisine ben şahitlik ederim ki Allah birdir. Ben yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve Resulüdür cümlesini söylettiriyor. Cebrail'in taklidini yaptırıyor bize. O an oraya götürüyor bizi. O yüzden namaz müminin miracıdır. Nereden nereye geldim tabii. Hani insanın kıymetini, insanın değerini anlatırken <laughs> birden buralara geldim. Yani biz o kadar değerliyiz ki ve dilimiz ve kalbimiz ve ondan çıkanlar o kadar değerli ki bir o kadar da istemediklerimizi çekiyoruz. <sighs> Diyoruz ki bu sistem, bakın arkadaşlar, sadece kelimeleriniz ol hükmündedir. Ma, mi, cak, cek onlar yok yani. Sadece ağzınızdan çıkan her kelime olacak, ol emri. Yani Allah kaza bela vermesin dediğimizde bunu dua ettik zannediyoruz ama kaza bela kelimesi ağzımızdan çıktı, ol hükmünde. Kaza bela adına sistemde ne olasılık varsa yaşanması muhtemel, hepsini kendimize çekiyoruz ve kaderimize yazdırıyoruz. Allah işte dertsiz, devasız dert vermesin de hastalıklardan korusun. Arkadaşlar hastalık, dert, bunları duamızda tutarsak hastalık ve derdi çekmiş oluyoruz. Evliyalar ve ayrıca Hazreti Ebu Bekir'in dilinin altına taş koyduğu söylenir. Neden? Yani konuşmalarıma dikkat edeyim. Ağzımdan negatif bir şey çıkmasın diye. Ve Mevlana'nın şöyle bir lafı var. Misal aleminde sayısız ihtimal uyur. Siz sözlerinizle bu ihtimalleri uyandırırsınız. Güzel sözler söyleyin ki güzel ihtimaller uyansın. Yani bu kadar değerliyken bizim ağzımızdan çıkanlar. Düşünün ki biz günlük paldır küldür yaşıyoruz. Ağzımızdan çıkanlar paldır küldür ve başımıza gelenler de paldır küldür. Rabbim diyor ki ben kullarıma zulmetmem. Kullarım kendi kendine zulmediyor. Bu bir zulüm değil mi? Kendimize derdimiz ne yahu? Niye yazdırıyoruz bunları? Hayır, artık yazdırdıklarımızı da sildireceğiz. Bir daha da kelimelerimize dikkat edeceğiz. Kaza bela vermesin demek yerine ne kullanacağız? Allah sağlıkla, güzellikle, mutlulukla kullandırsın arabanı, evini, artık her neye dua ediyorsak. Hastalık vermesin değil. Allah sağlıklı, sıhhatli yaşatsın, iman üzere yaşatsın diyebiliriz. Kötülerle karşılaştırmasın değil. Allah iyi insanlarla, rehber insanlarla karşılaştırsın diyeceğiz. Ve hep bilgi adına ilerleyeceğiz. Yani Değil mi? Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi var. Bir günü ötekiyle aynı olan zarardadır diyor. Peki neden? Daha mı şevkle namaz kılacağız? Daha mı sesli Kur'an okuyacağız? Hayır. Bilgilerimize bilgi edinip hal alacağız onunla. Mesela benden şimdi duydunuz kelimelerin gücünü. Bunu hal edineceğiz. Yani artık ne yapacağız? Her kelimemize dikkat edeceğiz. Sürekli başkalarına dua edeceğiz. Başkasında bir şey gördüysek ona hemen dua edeceğiz ki başımıza gelmesin. Yani Peygamber Efendimizin, pardon, Hazreti Ali Efendimizin bir sözü var. Eğer bir şeyin başınıza gelmesini istemiyorsanız ya onu yaşayan kişiye dua edin ya da yardım edin. Yani mesela bir ambulans gördünüz, içinden hasta çıkıyor. Ay Allah başımıza vermesin derseniz bilin ki başınıza verecek. Çünkü zaten senin kader planında böyle bir şey var ve sinyal veriyor sana, gösteriliyor. Bakın gözlerimiz de bu dünyaya açılan dünya ekranımızdır. Boşuna hiçbir şey bize gösterilmez. O zaman ne diyeceğiz? Allah bu kişiye şifa versin. Bunu da ben neden gördüysem Allah'ım tövbe ederim. Lütfen beni affet. Seni çok seviyorum Allah'ım. Teşekkür ederim bunu bana idrak ettirdiğin için gibi dualar edebiliriz o kişilere. Elimizden de bir şey geliyorsa yardım edebiliriz. İnanın ağzımızdan çıkan bütün dualar, dua dediğimde yani kelimeler, her kelime duadır zaten. Bize negatifse ağzımızdan çıkan negatif olarak döner gelir. Pozitifse pozitif olarak döner gelir. Şu an yaşadığınız her neyse geçmişte yazdırdığınız bir olay ve o size dönüp geliyor. Allah'ın adaleti böyledir. Yani herkesin şu an yaşadığı geçmişte yazdırdığı yargıları, bakış açıları, geçmişte yaptığı, geleceğe yaptığı yatırımlar. Yani biz ölüp gidip de ahirette hesap görülecek. Biz öleceğiz de işte mizan kurulacak. Arkadaşlar cennet, cehennem, mizan burada. Zaten bütün hepsini tekrar tekrar. Mesela ben neden hep aynı şeyleri yaşıyorum? Neden hep aynı insanlar çıkıyor karşıma diyen kardeşlerim. Bir şey var çözmeniz, affettirmeniz gereken bir durum var. Ve Allah diyor ki buraya gelmeden bunu affettir diye tekrar tekrar karşına çıkartıyor zaten. Olay bu yani. Bizim yaşadığımız hiçbir şey boşa değildir. En son artık hastalık <laughs> hastalık olur, hastalık olarak çıkar. Çözmeniz için bu sistemi yani teslimiyet sistemi çözüp başına neden gelir, nasıl oluşur, bunları bilip onunla hareket etmeye denir. Mesela teslimiyet ellerini önüne bağlayıp tamam artık başıma ne gelirse de teslim oldum Allah'ım ben sana değil. Sistemi çözüp sistemi yönetip Allah'ın sistemine güvenip teslim olmak. Ben bir şeyi istiyorum.
Dediğim gibi ben mesela daha önce de söyledim bunu. Ben atıyorum Volkswagen istiyorum ama bana Şahin geldi. Ben sisteme teslimim. Ben bir şey istedim. Bana da bana uygun olan geldi. Demek ki şu an için bana bu uygunmuş. Ama ben Volkswagen'i yine istiyorum da şu ankin kabulüm. Demek ki şu an bunu kullanmam gerekiyormuş. O bana uygun değilmiş. Sistemden şeker çikolata istedim. Bana ne bileyim elma armut geldi, meyve geldi. Demek ki şu an o benim için zararlı. Henüz sırası değil. Bu şekilde sisteme teslim olmak gerekir. Sistemi anlayıp sistemle bir olmak gerekir. Sistem dediğimizde Allah'ın kurduğu sistem bizim anlamamız gereken. Yani hayatın altında ezilmek bize göre değil. Yani o hayatı bizim yaşamamız gerekiyor. Önce isteyip sonra harekete geçmemiz, isteklerimizi gerçekleştirecek adımlar atmamız gerekiyor. Mesela bir fıkra var. Yaşlı bir adam varmış. Adam bayağı yaşlıymış. Artık etrafında herkes ölmüş. Gençler yaşlanıp ölüyormuş. Azrail hepsinin canını alıyormuş gelip. Ama adam artık öyle bir olmuş ki artık yaşı belli bir abes bir noktaya gelip kendi artık bitmiş tükenmiş yani artık o da ölmek istiyormuş. Hatta Azrail'e demiş, hani teşbihte hata olmaz. Tabii böyle bir konuşma Allah'la da Azrail'de de nasıl geçer bilmiyorum ama bu bir şeydir yani teşbih hata olmaz bir söylemdir. Benim de artık canımı al, beni neden bekletiyorsunuz burada diye adam artık ölmek istiyormuş. Azrail Allahü Teala'ya diyor, yani böyle böyle ben bu kulun canını alayım mı artık, bu bekliyor. Demiş Allahü Teala ben bunun bir duasını kabul ettim. Onu o yüzden canını almıyorum. Ne duasını kabul ettin? İşte bana piyango çıkarsa Allah'ım ne olur ölmeden bana piyango çıksın, bunu göreyim. Azrail de tamam demiş, kabul ettiysen ver. Ama daha bilet almadı ki demiş. Yani biz dua ederiz ama onun için de bir adım atmamız gerekir. Para, bolluk, bereket için çalışmalar yapar isteriz. Onun yerine iş gelir. Mesela ben şu an çok yoğun çalışıyorum. Çünkü gerçekten bolluk, berekete aşırı çalışmasını yaptım. Ve bu bana iş olarak geldi. Benim sektörüm farklı. Kişisel gelişimle sistemi çözmek, siz kardeşlerim gibi hayatımı yönetmek için uğraşıyorum. Bolluk, bereket içinde iş geliyor ve onlar paraya dönüşüyor ve ben çok yoğun çalışıyorum. Şimdi ben hem para isteyip, bolluk, bereket isteyip hem tabii ki yatamam. Bunun için bana iş geliyorsa ben o işi yapmak zorundayım. Tabii hani <laughs> şöyle olmaz mı? Allah'ım bana kolaylıkla para gönder, kolaylıklarla hani ben oturduğum yerden falan diye belirtmedim. Şu an fark ediyorum bunu da. Tabii bunları da belirtirseniz daha kolay, daha böyle oturduğunuz yerden, daha kafanızı çalıştırarak yani elleriniz değil de kafanızı çalıştırarak bunları belirtirseniz oturduğunuz yerden de gelir. Ve öyle bir olur ki artık istekleriniz öyle bir gelir ki artık bir şey isteyip de elde etme olayı sizin için Çok genel, çok böyle yani çaba gerektirmeyecek bir şey olur. Şu anda bir şey isteyip de elde etmek için taksitler, çabalar, koşturmalar, sinirler, stresler. Neden? Çünkü duayı öne koyup arkasından gitmiyoruz. Yani dua bizim için Arapça böyle söyle söyle işte namazı kıl, yat kalk, anlamadığın cümleleri söyle. Duayı da işte Allah'ım cennetine koy, Allah'ım öldükten sonra şöyle yap. Sağlık, sıhhat içinde yaşat, mutlu et beni. Ondan sonra bitti. Belirtmek yok, detay yok. Ama yaşıyorsun. Bugün sabahtan akşama kadar sana kaç saat var? Günün bütün detaylarını iste. Allah'ım bugünün bana mucizeleri nelerdir? Bana 24 saat verdin. Bugünün bütün hediyelerini kabul ediyorum. Gün içinde beni mutlu edecek olaylara kendimi açıyorum. Durumlara, işte mucizeler için neler mümkün? Ben mucize ötesiyim, hayretler ötesiyim deyin. Zaten hayretler ötesi demek hani hayret, Allah'ım hayretimi arttır diye Peygamber Efendimiz dua edermiş. Hayret hayranlığı getirir. Yani mucize gibi aklınızın yatmadığı böyle birden olan olaylar, istediğiniz gerçekleşen olaylar sizin hayranlığınızı, hayretinizi arttırır. Bu da hayranlığı getirir. Yani Yaradan'ın sisteminin sürekli sizinle iletişim halinde olduğunu idrak edersiniz. Gerçekten çok muhteşem bir şeydir bu kardeşlerim. Dediğim gibi para için kendinizi çok yormanıza gerek yok. Ben bolluk bereket içindeyim diyebilirsiniz. Para olumlamalarını yapın. Şu an etrafınızda zaten Allah'ın Vehhab ismi titreşiyor. Bütün esmalar titreştiği gibi. Sadece siz bu esmanın karşılığını kendinizde titreştirmeniz gerekiyor. Biz zaten her halimizle bu esmaları yaşıyoruz. Mesela öfkelendiniz. Allah'ın Celal ismi titreşiyor sizde. Bu Celal titreşimlerini kendinize çekiyorsunuz. Ha, kötü mü Celal titreşimi? Tabii ki hiçbir esması kötü değil. Öfke düşmanı korkutmak için ne bileyim böyle güzel yerlerde de kullanılır ölçüsüyle. Ama biz sistemi kullanmayı bilmediğimiz için Celal'i, öfkeyi kendimize yerleştirirsek, kabıt esmasını kendimize yerleştirirsek daralırız, bunalırız. Biz güzel esmalara yönelmeliyiz. Bütün esmalarla tekamül olur ki illaki Celal'i deneyimleyeceksiniz diye bir şey yok. Allah'ım ben güzellikleri seçiyorum. Senin en güzel esmalarını, Vehhab'ı, Rezzak'ı, Rafi'yi, Latif'i, Selam'ı seçiyorum deyin. Bunların anlamlarını öğrenip bunlarla dua edin. Gerçekten çok iyi gelecek. Allah'ımız bize bütün her şeyi etrafımızda şu an titreşiyor, vermiş. Sen istediğini çek kendine mıknatıs gibi diyor. Biz tabii hayat çok zor. Ne kadar pahalı hayat. Bakın etraf bolluk, bereket titreşiyor. Yani gelmek istiyor, biz itiyoruz.
Hayat yokluk içinde, ne zor geçim, işte yani gibi kötü kelimeler söyleyip hepsini itiyoruz. Ne kadar kötü olan şey varsa hepsini çekiyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Önce ben. Neden önce ben? Dediğim gibi ben yoksam çocuk yok. Ben sağlam değilsem çocuk sağlam değil, eş sağlam değil, sağlıklı değil, mutlu değil. Ben öfkeliysem çocuklar öfkeli, ben hastaysam çocuklar bitkin. Ne bileyim ben üzgünsem bütün herkes üzgün. O zaman önce benim mutlu olmam lazım. Mesela ne bileyim kendinize değer vermek, yani işi gücü bırakıp kendine uğraşmak değil ki. Dilini, kalbini kendin için kullan. Dualar mesela, doğal taş takın. Gidin bir doğal taşçıya, ilk gözünüze çarpan doğal taş. Mesela bu videoyu kapattığınızda hayat yine genel akmasın sizin için. Lütfen kendinize değer vermek, mesela kan değerlerinizi ölçün. Şu anda <laughs> %90 insanın kan değerleri düşüktür ve halen gidip kimse o vitaminleri kullanmaz. Vitamin ilaç değildir değerli dostlarım. Gidin o ilaçları kullanın. Size ne iyi gelecek? Bitkisel olarak, ne bileyim vitamin olarak kan değerlerinizi ölçtürün. Bu beden size emanet olduğu gibi her birinin ayrı ayrı değeri var. Manası var. Doğal taş takın mesela, bir doğal taşçıya gidin. Gözünüze ilk çarpan sizin zaten size iyi gelecek olandır. İnanın ilk taktıktan bir hafta sonra fark edeceksiniz zaten. Benim aşırı öfkem vardı. Mana veremediğim, gerçekten boğuluyordum ve gittim. Bir taş gözüme çarptı. İsmini söylemeyeyim şimdi. Hatta söyleyeyim, amatist. <laughs> O taşı taktıktan bir hafta sonra fark ettim ki öfkenin beni boğma olayı yok. Bu bir tavsiyedir. Takan herkes, yani ametist değil tabii ki de. Siz gözünüze hangi taş çarpıyorsa onu alın. Direkt ilk baktığınız ve ilk beğendiğiniz, manalarını sonra okursunuz ismini öğrenip. Onu alın, toprağa gömün önce, sonra takın. İnanın bir hafta sonra faydasını göreceksiniz. Meditasyon yapın. Sufi nefesi diye internetten girer bakarsınız. Gerçekten o 10 dakika zamanı durdurup sadece kendinize odaklanıp nefes aldığınızda bu sizi çok sakinleştirecek. Tabii bir 20 gün falan bunu yani sadakatle yapın ki bedeniniz kendinin farkına varsın. O koşuşturmacada inanın o beden öyle bir şeye giriyor ki, otomatiğe giriyor ki nefes mi alıyorsun, bir yerin mi ağrıyor, zaman mı geçiyor, hiçbir şeyin farkına varmadan öyle geçip gidiyor. İnanın bir günün o 24 saati bile çok değerli ve çok mucizevi yönetmeyi bilirseniz. Mesela Yani kendimizi çok günahkar, çok kötü, çok kirlenmiş hissederiz. Kardeşlerim, kirlenmek güzeldir desem, hani bir reklam var ya, kirlenmek güzeldir diyor. Nasıl kirlenmek güzeldir? Siz çocuğu parka bırakıyorsunuz. Sonra işte toprağın tozun içinde oynasın, biraz topraktan şey alsın diye. Ondan sonra üstünü başını kirlettin, toz ettin diye kızmak olur mu? Allahü Teala bizi dünya alanına koymuş, egoyu, nefsi koymuş, kendini geliştir, kamil insan ol, pozitifleri işte çek, negatifleri dönüştür, bu sistemi öğren, sonra bu sistemle oyna demiş. Sonra tek bir hatanız için sen kirlendin, sen günaha battın deyip silip atacak mı bizi? Rabbimiz bizi sevebilecek herkesten daha çok sever. Mesela Rabbimiz bizi çok sever ama çocuğunuzu sabah tatlı uykusundan uyandırıp okula gönderiyorsunuz. Bilmediğiniz güvensiz bir alan. Belki çocuklar onu ittirecek, kaktıracak, belki düşecek, zorlanacak, kendi başına kalacak, bir şeyler öğrensin, eğitim alsın diye, kendini geliştirsin diye, seviye atlasın diye göndermek mecburiyetindesiniz. Birazcık canı yanacak, birazcık canı sıkılacak ama artık o öğrenecek, güçlü olacak, dışarıda hayatta kalmayı öğrenecek. Rabbimiz de bizim için aynı şeyi yapmış olabilir mi? Bizi gönderdi ki gelişelim.